Kıvanç Tatlıtuğ'a yasak gelmiş. Ne yasağı gelmiş? Motosiklet tutkusuyla biliniyormuş Kıvanç Tatlıtuğ. Bu konuda bir kaza geçirdikten sonra annesi Nurten Hanım'ın ricasıyla motosiklet kullanmayı bırakmış. Ve bu sözden bir reklam içinde vazgeçmek zorunda kalmış. Yani bu annelerin zaten bu konudaki korkusunu hepimiz biliyoruzdur. Ben de bir dönem bir niyet ettim, gittim kullanmayı öğrendim falan alacağım.
Çok normal.
Sonra annem bana yemin verdi dedi, ona binemezsin dedi yani. Ve bir kız arkadaşımın düştüğüne de şahit oldum. Bak tam dedik üstüne motordan düşen arkadaş stüdyoya girdi.
Geçmiş olsun. <laughs>
Bizim de ekibimizde bir arkadaşımız geçen motordan düştü. Bak dizini
Evet, hala
Çok kötü.
görüyorsunuz değil mi?
gayet kötü.
O yüzden sadece reklam için bin Kıvanç'cığım.
Acil şifalar diliyorum.
Zaten çok göz var üzerinizde. Bakın ben gözüm çıkıyordu gözden. Gözüm çıkıyordu yani. Böyle sen de motora binersen zaten alkışla nasıl bir evlilik yapmışsın. Bu kadar takdir ediliyorsun. Başarılısın, yakışıklısın, kariyerinin belli bir yerindesin. Eşine olan saygın alkışlanıyor.
Kesinlikle.
Yani böyle bir, evet,
Çok değer veriyor.
Aynen, çok değer veriyor.
çok veriyor.
Gerçekten ben bayılıyorum böyle erkeklere ya.
Evet.
Hem hani ünü var hem parası var. Ve de sevdiğine karşı bu kadar değeri var. Ne kadar güzel bir şey ya.
Kesinlikle.
Adam doydu artık. O kadar çok etrafta fırfırlar vardı ki.
Ya doysa da doysa da yapıyorlar.
Artık.
Fırfırlar da olsa yapıyorlar. <laughs>
Fırfırella.
Ama işte böyle olan adamı da takdir ediyorum. Bu arada ben geçen hafta Jet Sosyete'yi izleyememiştim.
Vallahi helal olsun.
Dün izleme fırsatım oldu. Orada evin hanımının kredi kartını geri alıyor kocası. Bir 10 gün sonra kadın ekonomi yapmayı öğreniyor ama kocasının göbeğini fark ediyor. Boyunun kendisinden kısa olduğunu falan fark ediyor. Hani kart kullanamadıkça ya sen bir çökmüşsün, aa sen benden büyüksün, boyun da kısa diye böyle espriler yapıyorlar. Oradan nereye bağlayacaksın diyeceksin şimdi olayı anlatırken kafam da dağıldı. Çok komik geldi bana. Mesela bazı adamlar da tipini sanırım böyle örtüyor. Dün Gülse Birsel'in bu güzel tanımlamasına onu çözdüm. Adamın parası var diye adam uzun da görüyor, <laughs> yakışıklı da görüyor. Orayla ilgilenme, benle ilgilen. Ne dediğimi anlamadığı için kafa sallayıp sallayıp telefonuna bakıyor.
Yalan.
Dersine iyi çalış.
<laughs>
Burada tek başıma saksı değilim ben lütfen.
Sınıfta kaldım. <laughs>
Esra'cığım ben yanındayım senin.
Ha.
<laughs> Sen hiç muhatap olma Murat'la, bana da. <laughs>
Aynen Aslı. Dönüyorum arkamı sana Murat.
Dönelim Esra'cığım. <laughs>
Yüzümden ne hayır gördüm gidiyorsun.
Yalnız kıyafetin yıkılıyor.
Kıyafetim evet ya canım arkadaşım vallahi.